Columbia ürünleri ŞOK MARKET'te arkadaşlar. Kırtasiye TV'den selamlar. Columbia ürünleri 6 Aralık günü ŞOK MARKET'te arkadaşlar. Kadın mont, kadın kaban, erkek mont, erkek kaban, polarlar arkadaşlar ve ayakkabılar arkadaşlar. 6 Aralık günü ŞOK MARKET'te olacak. Örnek veriyorum, peşin fiyatına 6 taksit olacak arkadaşlar. Bunu dikkatlice takip edin. Kasada takip edin arkadaşlar. Ürünler piyasaya göre gayet güzel. Takipte kalın. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar.